Zeynep yüzünden mi boşanıyorsunuz? Yani bu mudur? Bunca yıllık evliliği onun yüzünden mi bitiriyorsunuz ya? Feraye, kızım bak Bülent'in de bu işte suçu yok. Zeynep'in kızı olduğunu o da yeni öğrendi yahu.
Sadece onun yüzünden değil abla. Bülent davayı geri çekmiş. Yani o adam dışarıda elini kolunu sallayarak geziyor. Ya ne malum bizlerden birinin karşısına çıkmayacağı?
Kızım, bu meseleler çözülür. Ama böyle zamanlarda insan birbirine kenetlenir ya, ayrılmak da neyin nesi?
Zeynep meselesi de yıprattı tabii. Zaten bu hale onun yüzünden gelmedik mi?
O zaman bu meseleye bir çözüm bulmak gerekir değil mi?
Ne oluyor abla? Nereye?
Sen atmazsan ben atacağım o kızı bu evden. Artık ikiniz de bir kendinize gelin ya. Bu yuva dağılmayacak.
Ya abla sen ne diyorsun? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Kimse Zeynep'i bu evden dışarıya atamaz.
Bak görüyor musun abla, zorbalık yapıyor işte. Zeynep'i bize kabul ettirmek istiyor. Ama ben ve çocuklarım bunu çekmek zorunda değiliz.
Feraye, bak onlar da benim çocuklarım. Ben kimseye zorbalık yapmıyorum. Sadece oturalım, konuşalım, bir orta yolu bulalım istiyorum.
Sen orta yol falan bulmuyorsun Bülent. Sen zorla istediğini bize kabul ettirmeye çalışıyorsun.
Ama sen de makul bir şey istemiyorsun benden Feraye. Ya Zeynep benim kızım, öz kızım, kanımdan, canımdan. Ben onu nasıl sokağa atabilirim ya?
İşte bu Bülent, bak bu. Sen yanaşmıyorsun ki başka bir çözüme. Zeynep'i kabul etmekten başka bir seçenek bırakmıyorsun bize. Zeynep hep bizim önümüzde durdu.
Feraye, bak kız fakirlik içinde büyümüş. Hem çalışmış hem okumuş. Melis'le Yiğit'in sahip olduğu imkanların hiçbir tanesine sahip olamamış o.
Ya Bülent ne olur demagoji yapma bana. Peki Melis? Melis o yaşadığı korku ve acıdan sonra o Ahmet denen adam elini kolunu sallayarak gezdiğini öğrenirse sence bu kapıdan dışarı adımını atabilir mi?
Benim kızıma kimsenin zarar vermesine müsaade etmem.
O adam kızını bıçaklarken bir şey yapabildin mi? Ha Zeynep'i çok güzel anlatıyorsun bize. Peki Melis'in Zeynep yüzünden yaşadıkları ne olacak?
Melis de, Yiğit de benim hayatımın en değerli varlıkları.
Yalan! İşte bu yalan! Zeynep'le onlar kardeş olabilirler. Ama senin tek derdin Zeynep. Ona duyduğun vicdan azabı yüzünden sen Melis'i ve Yiğit'i unuttun Bülent. Olaya tek bir açıdan baktın. İşte o tarafta hep Zeynep'in tarafı oldu.
Sen de hep tek açıdan bakıyorsun. Zeynep gitmezse seni boşarım diye baskı yapıyorsun. Bunların hepsini sen yapıyorsun Feraye.
Ben mi?
Evet, sen.
Bülent yeter. Feraye sonuna kadar haklı. Ya Allah aşkına artık bir sus sus.
Sen de mi boşanalım istiyorsun?
Asla. Ya ben böyle bir şey ister miyim? Siz birbirinizi seviyorsunuz. İki tane de evladınız var ya.
Üç.
Benim iki evladım var. Bak görüyor musun ablaya? Daha dün geldi bu eve. Bizim bütün dengelerimizi, düzenimizi bozdu işte.
Zeynep'in hiçbir şeyi bozduğu yok. Ve Zeynep bu evden başka hiçbir yere gitmeyecek. Bu kadar.
Tamam. Madem sen tercihini yapıyorsun, o zaman ben de yapıyorum. O gitmezse ben çocuklarımla birlikte buradan gidiyorum. Bu evlilik bitti Bülent.
Ben bitti demeden hiçbir şey bitmez Feraye.
Bitti. Boşanıyoruz Bülent.
Kardeşciğim Allah aşkına bir sakin olun ya. Hadi sen biraz dışarı çık, şöyle bir hava al, kendine gel. Hadi benim güzel kardeşciğim. Hadi.
Abla.
Ay ne abla. Çık diyorum çık. Vallahi tansiyonum bak çıkmaya başladı gene. Git. Gel kızım gel. Şöyle oturalım. Bir kendimize gelelim. Feraye, işler nasıl bu hale geldi anlamıyorum.
Ben de. Ama görüyorsun abla, Bülent uzlaşma tavrından çok uzakta. Zeynep'i kabul etmemiz için elinden gelen her şeyi yapacak. Bizi paramparça edecek. Melis Zeynep'i sevmiyor. Ya ikisi birbirlerine zarar verirse bunun bedelini kim ödeyecek peki abla?
Feraye, bu boşanma işinde senin gönlün yok değil mi? Bülent'i ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Bana doğruyu söyle. Senin endişen Zeynep mi? Yoksa onun annesi Gönül mü? Ha?
Yok artık abla. Yani kızını bırakıp başka bir adama kaçmış bir kadından niye korkayım ki?
Feraye, sen bir kızı sokağa atacak bir kadın değilsin. Senin canını sıkan başka bir şeyler mi var?
Kızımı düşünüyorum ben abla. Melis kıskanıyor Zeynep'i.
Ama Melis Bülent'in ilk göz ağrısı.
İşte değilmiş. Bülent'in ilk göz ağrısı Melis değil Zeynep'miş abla.
Zaten Zeynep'in gerçeği öğrenmesinden çok korkuyor Bülent. Ya Melis öğrenirse ne olur? Bunu hiç düşündünüz mü?
Feraye, Melis için niye bu kadar endişelisin? Yoksa bildiğin başka şeyler mi var?
Ben Ege'ye aşığım anne.
Hayır abla ama görüyorsun işte hallerini.
Doğru söylüyorsun. Ama bana biraz zaman ver. Boşanma ağır büyük. Babasız çocuk büyütmek çok zor kızım.
E, abla ben onları Bülent'ten ayırmayacağım ki zaten.
Zaten sen böyle bir şey yapacak biri değilsin. Sen Bülent'i seviyorsun. Ama sizin aranızdaki çatlaktan sızanlar onları üzer, parçalar. Sen Bülent'i seviyorsun değil mi?
Seviyorum ama bu olanlar...
İzin ver. Ben de kardeşimle bir konuşayım, olur mu Feraye? Heh?
Olur abla. Olur. Olur.
İşe bak ya. İşe bak ya. Aa!
Kardeşciğim, hayırdır? Bu ne öfke, bu ne sinir?
Abla, Feraye'nin dediğini duymuyor musun? Boşanacakmış. Sindiremiyorum. Ya biz ne zorlukları atlattık. Bunu da atlatırız demiyor da boşanalım diyor bana.
Tıpkı o da senin gibi bazı şeyleri sindiremiyor. Ya Melis'i bıçaklayan Ahmet'in bütün yaptığı yanına kar kaldı oğlum. Sen niye davanı geri çektin? Gönül yüzünden mi?
Abla, o adam dersini aldı. Ayrıca Füsun'la da konuştum. Bir daha evime gelirse bunun bedelini ağır öderler.
Peki Zeynep yüzünden bu evde yaşayanların ödeyeceği bedel ne olacak ha? Ya bir yuva kolayına mı kuruluyordu öyle ha deyince yıkılsın?
Buna asla izin vermeyeceğim abla.
Ya bu ne öfke ya? Bu davranışlarıyla her şeyi berbat ediyorsun. Ya bir sakin olsana.
Abla bak, Feraye başka bir yol bırakmıyor ki bana.
Sen ona başka yol bıraktın mı ha? Sen bir zamanlar aşık olduğun kadından olan kızı bu eve getirdin. Bu yüzden Feraye'nin ağzına ne gelirse sana söylemeye hakkı var.
Yok!
Var efendim, var. Sen de sineye çekeceksin, tamam mı? Yuvanı kurtarmak istiyorsan Feraye suratına tükürse bile ya Rabbi şükür elhamdülillah diyeceksin.
Of abla ya, of!
Anladın mı beni?
Of abla ya, of! Of!
Ya sen bu dediğine inanıyor musun? Ha? Ben sessizce duracağım, Feraye de beni affedecek, öyle mi?
Yok. Feraye seni hayatının sonuna kadar affetmeyecek. Hatta bulduğu her fırsatta bu yaptığın her şey için sana laf sokacak. Ama sen yine de sesini çıkarmayacak, bütün bu yediğin haltları açıklamaya çalışmayacaksın. Çünkü sen haksızsın. Feraye senden boşanmayacak. Onun derdi sana acı çektirmek. Her şeye rağmen o seni seviyor. Sen de onu seviyorsun. O yüzden zamana bırakacaksın. Zeynep'le ilgili bir konu açıldığı zaman sessiz kalacaksın.
Ya bu evde herkes ona yükleniyor ama.
Peki sen, sen yüklenmiyor musun herkese? Oğlum artık bir kendine bak ya. Feraye bu eve eski sevgilisinden bir çocuk getirse sen ne yaparsın? Eminim ki Feraye'nin yaptığından çok daha fazlasını yaparsın. O yüzden sus, olanı biteni sineye çek. Boşanma mevzusu açıldığında da alttan al. Sus, kaç.
Peki Zeynep ne olacak abla?
Sen uysal olursan Feraye onu da sindirecektir. Kapa çeneni, sus, her şeye evet de. İnan bana Feraye seni boşayamayacak.
Demek beni ayakta uyutacaksınız öyle mi? Ama bunu yanınıza bırakmayacağım.